Evet kanal izleyicileri, tekrar hoş geldiniz. Kanalımızda içecek videolarımıza, şerbet videolarımıza devam ediyoruz. Sizleri marketlerdeki asitli içeceklerden kurtaracağız, kurtarmaya çalışacağız. Yapımı çok basit, çok hafif ve çok da lezzetli bir içecek bu. Nane, limon şerbeti yapacağız birlikte. Ee, bunun için bir su bardağı şeker, iki tane limon, bir demet nane yeterli. Arzu ederseniz şekeri artırıp azaltabilirsiniz veya yanına iki üç tane karanfil atabilirsiniz. bir buçuk litre su. Suyumuzu kaynatalım. bir buçuk litre su yaklaşık sekiz su bardağına denk gelir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu suyu kaynatacağız. Kaynar olarak kullanacağız bu suyu. Bu kaynarken biz nanelerimizi ve limonlarımızı hazırlayacağız. Ee, arzu eden, isteyen varsa burada atabilir, eritebilir. Problem yok ama ben burada tercih etmiyorum. Önce nanelerimizin yapraklarını ayıralım. Şu şekilde tamamını ayıklayacaksınız bir demet nanenin. Nanelerimizin yapraklarını ayırdık bu şekilde. Kabımıza koyduk. Şimdi üzerine kabuklarını rendeleyelim limonların. Evet, limonlarımızı bakın rendeledik. Şekerimizi ilave edelim şimdi. Bir bardak artırabilirsiniz bunu, azaltabilirsiniz damak zevkinize göre. Daha sonra limonlarımızı içerisine sıkalım. Çekirdeklerin gitmesine problem yok çünkü süzeceğiz zaten. Evet, bunlar hazır. Şimdi suyumuz kaynadı. Su kaynarken üstüne koymayacağız çünkü sebzelerimizi yakarız. Birazcık kaynaması geçsin. Dinlensin az bir şey. Şöyle bir dakika falan. Bitki çayı demler gibi yapacaksınız. Çok yüz derecede olmasın, yeterli. Evet, suyumuz biraz dinlendi. Şimdi suyumuzu döküyoruz. Sıcak suyumuzu. Artık sona yaklaştık neredeyse. Burada şeker eriyene kadar bu şekilde karıştıracağız. Şeker eridikten sonra da bunu ağzını kapatacağız ve bir saat civarında dinlendireceğiz. Evet, şekerimiz eridi. Bunu şimdi tadını alması için bir saat dinlendirelim. Bakın görüntüsü bu şekilde. Şimdi ağzını kapatacağız. Şöyle ağzını hava almayacak şekilde streç filmle kapatabilirsiniz veya hava almayacak şekilde bir kapakla kapatabilirsiniz. Evet. Ağzını bu şekilde kapattık ve bir saat yaklaşık olarak bekleyeceğiz. Bakın yandan görünüşte bu şekilde. Burada demlenecek bu. Nane ve limonu demlemeye bırakıyoruz. Evet, bir saat demledikten sonra nane ve limonumuzu şöyle açıyoruz.
Evet, bunu bu şekilde açtıktan sonra yine hiç almadan, dokunmadan soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra da bunu güzel bir şekilde süzeceğiz. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Evet, soğudu. Şu anda süzebiliriz. Bakın gayet güzel gözüküyor rengiyle, kokusuyla. İnce bir süzgeç veya bir tülbentten veya ince bir bezden geçirebilirsiniz. Bakın rengi de gayet güzel. Bakın harika bir renk oldu. Bardağa koyalım ve servisimizi yapalım. Mutlaka soğuk olarak için ve marketlerdeki içeceklerden kurtulalım. Şerbetler, içeceklerimiz bizim geleneksel içeceklerimiz her zaman daha sağlıklı. Çocuklarımız için birebir. Evet, şerbetimiz, içeceğimiz hazır. Çocuklarımızla beraber afiyetle ve gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Afiyet olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.